Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim ismim Nehir.
O
Benim benim ismim de Eymen. Bugün sizlerden bugün
Merhaba arkadaşlar. Bugün
sizlerle Survivor oynayacağız.
sizlerden Survivor oynayacağız.
kızlar yoğun istek üzerine YouTube kanalı açtırdılar. Ve sizlere balkonumuz çok büyük olduğu için Survivor parkuru hazırlamak istediler. Ve böyle parkur yaptık. Şimdi üç tur oyun oynayacaklar ve e, oyunu kazanana ödül var. bir, iki, üç, başla.
Ay!
Irmak terliğe dokunmadın ve zaten Nehir kazandı. Terliğe dokunmaları gerekiyordu arkadaşlar. Sandalyenin altına geçip e, masanın etrafından terliğe dokunup buraya koyduğumuz e, çakmağı almaları gerekiyordu.
Arkadaşlar! Arkadaşlar! Arkadaşlar bana gücünüzü gönderin. Bana gönderin.
Hadi bakalım bir sıfır oldu. Bakalım kim üç sıfır ya da üç iki ya da üç bir yapacak bakalım.
Ben şuradan geçeyim.
Hadi Irmak, alalım seni başa. bir. Hayır, başla demedim Nehir, bekle sabırsız. bir, iki, üç, başla. Ben başla demeden başlıyorlar.
Ya.
Yine Nehir kazandı. iki sıfır oldu Irmak'cığım.
Teşekkürler arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Tamam. Kalkıyorum tamam.
Bu son tur. Irmak bence şansını değerlendir ama gerçi Nehir kazandı sayılır.
Bence kazanamayacağım.
Ama iki bir oldu.
Ben kazanırsam ben kazanırsam oyunun devamı gel geliyor zaten gittikçe.
İyi hadi bakalım öyle olsun.
Tamam hadi. Ne istersen çok yok.
Hadi Irmak.
Ama terlikleri düzeltelim. Masayı da düzelteyim. Olur.
Düzeltin hadi. Ama biraz acele edin.
Terlikler şöyle dursun. Ellememiz daha rahat.
Evet, terliklere dokunmayı unutmuyoruz Irmak ve Nehir.
Evet.
Unutuyorsunuz hep. bir, iki, üç, başla.
İki.
Yine Nehir kazandı. Maalesef ki bu turun kazananı Nehir.
Teşekkürler arkadaşlar gücünüzü gönderdiğiniz için. Sizin sayenizde kazandım.
Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Bay bay.